Merhaba sevgili 2. sınıf öğrencileri. Bu dersimde sizlere bölme işlemi konusunu anlatacağım. Bölme işlemini ne zaman yapmamız gerekiyor? Hangi sorular olduğunda bölme işlemi yapmalıyız? Bunları sizlere göstereceğim. Alıştırmalar yapacağım, problemler çözeceğim. Hemen başlayalım isterseniz. Örnek bir sorumuz var. İlk önce sorumuzu okuyalım. Bir anne 15 tane eriği 3 çocuğuna eşit olarak paylaştırıyor. Her çocuğa kaçar erik düşer? Bakın ne yapıyor? Eşit olarak paylaştırıyor. Eşit olarak paylaştırma söz konusu olduğunda bölme işlemi yapılır. Ama bölme işlemini yapmadan önce ben size bunu başka bir şekilde göstereceğim. Şöyle, annenin elinde 15 tane erik var değil mi? 3 tane çocuk var. Yani şöyle, bir çocuğa bir tane buraya Hasan'a veriyor. Bir tane Ömer'e veriyor. Bir tane de Ali'ye veriyor değil mi? 3 tane erik. Bir defa paylaştırma yaptığında 3 tane eriği azalmış oluyor annenin. Bir tanesi Hasan'a gitti, bir tanesi Ömer'e, bir tanesi Ali'ye. Diğerlerini de paylaştıracak birazdan. Annenin erikleri azaldı. 3 tane eriği çocuklara verdi. Çıkarmayla yapalım ilk önce. 15 yani 5'ten 3 çıktı. 2, 1 aşağıya. 12 erik kaldı. 3 tanesini verdi. Sonra devam ediyor. Bir tane Hasan'a, bir tane Ömer'e, bir tane Ali'ye. Yine eşit şekilde paylaştırıyor. Yine 3 tane erik gitti. 12 kalmıştı. Hadi bakalım 12'den de 3'ü çıkaralım. Ayrı ayrı yapayım da neden böyle yaptığımı göstereceğim şimdi. Ne kaldı? 9 erik kaldı annede. Devam ediyor. Bir tane Hasan'a, bir tane Ömer'e, bir tane de Ali'ye. Yine 3 erik gitti. 9 eriği kalmıştı. 3 tanesi gitti. 6 erik kaldı annede. Devam edelim. Tekrar bir Hasan, bir Ömer, bir de Ali. 3 tane erik daha verdi. 6'dan 3'ü çıkarıyoruz. 3 erik kaldı annede. Bunları da yine eşit şekilde bir Hasan'a, bir Ömer'e, bir de Ali'ye verdi. 3 erik kalmıştı. Bunu da verdi ve annedeki erikler bitti. Herkese dağıtmış oldu. Eşit olarak paylaştırmış oldu. Bakın çıkarma olarak yaptığımızda bir sürü işlem yaptık değil mi? İşte biz buradaki işlemi bölme ile yapabiliriz. Zaten bölme işlemi de bu şekildeki çıkarmaların kısaltılmış hali oluyor aslında. Şimdi şöyle yapalım. 15 tane erik var. Bu bölünen sayı diyoruz biz buna. Az sonra bunu da sizlere göstereceğim. 3 tane çocuğuna verecek değil mi? O zaman 15'i 3'e böleceğiz. Her defasında üçer eriği gidiyor değil mi annenin paylaştırdığı zaman? O zaman biz üçer üçer sayarız 15'e kadar. Böylece kaç defa paylaştırma yaptığını bulmuş oluruz. Sayalım. 3, 6, 9, 12, 15. Bakın 5 defa paylaştırma yaptı.
Ve her çocuğa 5 erik düştü. Bakın resimlerden de şimdi sizlere göstereceğim. Bakın Hasan buradan bir tane erik aldı değil mi? Bir tane buradan aldı. Bir tane buradan aldı. Bir tane buradan, bir tane buradan. Bakın Hasan'a 5 erik düştü zaten. Ömer'e de aynı şekilde. Bir buradan, bir buradan, hepsinden birer tane düştü. Herkes 5'er erik almış oldu. Böyle çıkarma işlemi yapa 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 çok uzun sürecek. Kısaca bölme işlemiyle bulabiliyoruz. Demek ki her çocuğa 5 erik düşüyormuş. Zaten bakın 5 defa çıkarma işlemi yapılmıştı değil mi? Ya da biz ne yaptık? Üçer üçer saydık. 3 çocuk olduğu için. Peki bölme işlemi bitti mi? Hayır. Bir şey daha yapıyoruz. Her çocuğa 5 erik düşmüştü. Yani 5 defa saymıştık ve 5 defa saydığımızda 15 olmuştu değil mi? 15'ten 15'i de çıkaracağız. Niye çıkarıyoruz? Acaba annede erik kaldı mı kalmadı mı bunu görmüş oluyoruz. Bakın hiç erik kalmadı değil mi? 0. İşte bu çıkarma işleminde yapmamızın sebebi erik kaldı mı kalmadı mı bunu öğrenmek. Şimdi buradaki bölme işlemini bir daha sizlere anlatmak istiyorum. 15 erik vardı. 3 çocuğa paylaştırdı. Her çocuğa 5 erik düştü. Bu 5'i nasıl bulduk? Üçer üçer saydık. Çünkü 3 tane çocuk vardı. 3, 6, 9, 12, 15. Bakın 5 defa saydığımız için cevap 5 oldu. Demek ki her çocuğa 5 erik düşermiş. Ha şunu göstermek istiyorum. Bölme işleminde buradaki sayıların isimleri ne oluyor? Bakın buradaki 15 tane eriğe bunun ismi bölme işleminde bölünen sayı diyoruz. Bu da bölen sayı. Çocukların sayısı. Burası da bölüm yani sonuç. Bölüm. Yani kaç erik düştü? 5 erik düştü herkese. Buradaki sayıya da bazen kalan da oluyor sevgili öğrenciler. Onu da sizlere birazdan gösterebilirim. Şu anda hiç kalan yok ama biz buna kalan sayı diyoruz. Şu anda kalan 0. Hiç erik kalmadı. Bazen kalan sayı da olabiliyor. Şimdi boş bir kağıdın üzerinde çeşitli alıştırmalar yaparak sizlere göstereceğim. Mesela 20 sayısını 4'e bölelim. Ne demektir bu? 20 tane kalemi 4 öğrenciye öğretmen paylaştıracak. Ne yapmalıyız? 4'er 4'er 20'ye kadar saymalıyız. Sayalım. 4, 8, 12, 16, 20. Kaç defa saydık? 5 defa. Cevap 5 çıktı. Demek ki her öğrenciye 5 kalem düşecek. 5 defa saydığımızda ne oldu? 20 oldu. Öğretmende kalem kaldı mı bakalım? Hiç kalmamış değil mi? Kalan 0. Ve her öğrenciye 5 kalem düşmüş. Başka bir alıştırma daha yapalım. Mesela 27 tane şekeri olan bir baba bunu 3 çocuğuna eşit olarak paylaştıracak.
3 çocuk olduğu için üçer üçer saymamız gerekiyor. Nereye? 27'ye kadar. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27. Aa, durmam lazım. Daha fazla saymayacağım. Niye? Çünkü 27 tane şekeri var. Bir daha saysam 30 olacak. 30 tane şekeri yok ki. Buradaki sayıya kadar gitmemiz gerekiyor. Bir de üçer üçer, ikişer ikişer, dörderli veya beşerli saymaları çok iyi öğrenmemiz lazım. Bölme işlemini kolay yapmak istiyorsak. Bakın ne yaptım ben? 3, 6, 9, üçer üçer hemen saydım değil mi? Neyse, kaç defa saydık? 9 defa saymışız. O zaman 9'ar şeker düşüyor her çocuğa. 9 defa saydığımızda ne oldu? 27 oldu değil mi? İşte cevap bu şekilde 9 olarak çıktı. Bir de bazen dedim ya hani kalan oluyor. Nasıl oluyor? Size onu göstereyim. Örneğin benim elimde 14 tane kalem var. Ve bunu 4 çocuğa paylaştıracağım. Yani dörder dörder sayacağım 14'e kadar. 14'ü geçmeyeceğim. Sayıyorum. 4, 8, 12. Bir daha sayarsam 16 olacak. Burayı geçerim. Olmadı. Orayı geçmeyeceğim. Bir daha saymayacağım. 4, 8, 12 diyeceğim, duracağım. Yani 3 defa paylaştırdım. 3 defa saydığımda ne çıktı? 12 çıktı değil mi? Yani her zaman böyle aynı sayı çıkmaz. Bazen daha az bir sayıda çıkabilir. 12 tane kalemi verdim çocuklara. 2 kaldı. Bakın buna da kalan diyoruz işte. Her çocuk 3 kalem almış oldu. Cevap 3 çıktı. Peki bu 2 kalem ne oldu? Bu 2 kalem de öğretmene kaldı. Bana kaldı yani. Bunu tekrar çocuklara vermiyorum. Çünkü yetmiyor ki, 4 tane çocuk var. 2 kalemi onlara veremem. Kırıp da verecek halim yok değil mi? Bazen işte bu kalan sayı oluyor. Her zaman 0 değil. Bazen bu şekilde de oluyor. Aslında bunu 3. sınıfta göreceksiniz ama ben neden kalan olduğunu, nasıl olduğunu sizlere göstermek maksadıyla böyle bir alıştırma yaptım. Şimdi biraz da problemler çözelim. Şöyle 10 şekeri iki arkadaş aralarında paylaşıyorlar. Her birinin payına kaç şeker düşer diyor. 10 şeker var. 2 çocuk paylaşacak. Tabii ki 2'ye böleceğiz. Ne yapıyoruz? İkişer ikişer sayıyoruz. 2, 4, 6, 8, 10. 5 defa saydım. 5 kere 2 10 oldu. 0 kaldı. Kalan yok. Her çocuğa 5 şeker düştü. İşte bu kadar. 21 kalemi 3 kardeş paylaşıyor. Bir kardeşe kaç kalem düşer? Yani bir çocuğa kaç kalem düşüyor? 21'i 3'e bölüyoruz. Tabii ki sayıyoruz üçer üçer. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21. Kaç defa saydım? 7 defa. İşte bu yüzden diyorum hani üçerli saymalar, dörderli saymalar çabucak sayarsınız. 7 kere 3 21 oldu değil mi?
Demek ki her çocuğa, her kardeşe 7 tane ne düşüyormuş? Ha, kalem düşüyormuş. 7 kalem. Buraya da yazalım. Bir de şunu söylemek istiyorum. Her seferinde böyle saymak uzun olursa ya sayarken karıştırıyorum öğretmenim derseniz çarpım tablosunu ezberlersiniz. Öyle de bilebilirsiniz. Yani 3 kere 7'nin 21 olduğunu hatırlayıp buraya 7 geleceğini anlayabilirsiniz. Devam edelim. Şöyle sorular da oluyor. Bir bölme işleminde bölünen 30. Bölünen sayı burasıydı. Bölen 5. Tamam. Şimdi oldu. Bölüm kaç? Yani şurası değil mi? Sonuç. Biz de zaten bunu bulacağız şimdi. 30'u 5'e böleceğiz. Yani beşer beşer sayıyoruz. 5, 10, 15, 20, 25, 30. 6 defa saydım. Cevap 6 çıktı. Ve tam olarak 30 çıktı. Hiç kalan yok. Bu şekilde tamamlamış olduk. Devam edelim problemlere. 28 tane kurabiye 4 tabağa eşit şekilde paylaştırılacaktır. Tabaklara kaçar kurabiye düşer? 28 kurabiye var. 4 tane tabak var. Eşit şekilde paylaştırılacak. 4'er 4'er sayıyoruz. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28. 7 defa saydık. 7 kere 4, 28. Öğretmenim niye sen hep sayarken nokta koyuyorsun? Parmaklarınla sayamıyor musun diyebilirsiniz. Evet, sayabilirsiniz. Parmaklarla da sayılır. Ben neden nokta koyuyorum? Bazen öğrenciler sayarken böyle kaç defa saydığını unutuyorlar, karıştırıyorlar. Siz de benim gibi yapın diye size örnek olarak göstermek için böyle yapıyorum. Sayarken böyle nokta koyarsanız kaç defa saydığınızı unutmamış olursunuz. Devam edelim. 18 metre kumaşın yarısının 2 metre fazlası kaç metredir diyor. Zor bir soru. Şimdi şöyle. 18 metre kumaşın yarısı. Şimdi 18 metre kumaşın yarısı nasıl oluyor? Şimdi şöyle düşünün. Bir elma düşünün. Şöyle güzel bir elma yapalım. Şöyle şurada da sapını yapalım işte. Şimdi bir elmanın yarısını bulmak için ne yaparız biz? Bıçakla ikiye keseriz değil mi? İkiye böleriz. Burası yarısı oluyor. Burası da diğer yarısı oluyor. Bakın ne yaptık? Elma veya karpuz yapalım. Karpuzun yarısını nasıl buluruz? Böyle bıçakla ikiye keseriz değil mi? İkiye böleriz yani. Sayıların yarısı ya da kumaşın yarısını bulmak için de ikiye bölme yapacağız. İşte yarısını bulmak böyle oluyor. Bölme. İkiye böleceğiz. 18 ikiye bölelim yarısını bulmak için. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. 9 defa saydık. 9 kere 2, 18. Yarısını bulduk. Ama daha devamı var. Yarısı 9'muş. Yarısının diyor 2 metre fazlası diyor bir de. Yarısı 9'du. 2 metre fazlası dediği için toplarız. Demek ki 11 metreymiş kumaşın. Yani yarısının 2 metre fazlası 11'miş. 16 sayısının yarısının 3 fazlası kaçtır diyor. 16'nın yarısını bulacağız. Hani yarısını bulmak için ne yapıyorduk? 2'ye bölüyorduk.
Sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Evet, durmam gerekiyor. Sayıyı geçmemem lazım. Kaç defa saydık? 8 defa. 8 kere 2 16 diyoruz. Ve yarısı 8 çıktı. Bir de 3 fazlası diyordu. 8'in de 3 fazlasını buluruz. 8, 3 daha 11 oldu. Bu şekilde sorumuzu yapmış olduk. Son iki problemi de çözelim. Mehmet bir ahıra girip ineklerin ayaklarını saydığında 20 ayak olduğunu gördü. Bu ahırda kaç inek vardır diyor. Şimdi 20 tane ayak görmüş Mehmet. Her ineğin 4 ayağı var değil mi? O zaman biz bu ayakları dörder dörder gruplandırırsak kaç tane inek olduğunu buluruz. Çünkü her ineğin 4 ayağı var. Gruplandırma olduğunda bu şekilde yine bölme yapıyoruz. Ayakları dörder dörder gruplandıracağız. Sayalım. 4 tane ayak bir inek değil mi? 4. Diğeri 4 ayak 8. Böyle 12, 16, 20. Bakın 5 oldu. 5 tane, 5 defa saydık. 5 defa gruplandırdık. Demek ki 5 tane inek varmış. Buradan bunu öğrenmiş olduk. 20 saydık zaten. İşte bu şekilde cevabı bulmuş olduk. Son olarak 3 onluk ve 6 birlikten oluşan sayıyı 4'e bölersek sonuç kaç olur diyor. 3 onluk 6 birlik 36 oldu sayımız. 4'e bölersek tamam bölelim. Dörder dörder sayalım. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36. Evet. 9 defa saydık. İşte bu şekilde cevabı bulmuş olduk. Umarım sizlere yararlı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.